Hepinize merhabalar. Kış geldi mi benim paça yapasım geliyor arkadaşlar. Daha önce kanalda paça tarifleri yaptım. Ama bugün her zaman yaptığım gibi bir paça yapmayacağım. Bunu Instagram'da bir arkadaşımız yolladı. Aynı zamanda da benim birader Cüneyt'i biliyorsunuz. Cüneyt de yolladı. Cüneyt'in Ahıskalı bir arkadaşı söylemiş ona da. Biz böyle yaparız gibi. Ama bu biraz daha farklı. Hatta son yeme şekli de biraz daha farklı. Aldığımız tarifle bunu deneyeceğiz. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Bu tarif için gerekli olan malzemelerimiz aslında ayak ve et. Ama ben biraz daha şimdi suyunu bir tık daha bol tutmak istiyorum. Biraz daha da böyle hani kolajen ve kemik desteği yapmak istiyorum. Çünkü bu su benim için çok kıymetli. Ben dananın ön ayaklarını kullanıyorum. Şimdi bu, bu sistemde çok fazla fark etmez ama ön ayaklar daha etli olur. Arka ayaklar bir tık daha ince olur. E, eğer maret şeklinde ise arka ayak kokuyor derler ama ben maret şeklinde pek almam yani. E, o yüzden de açıkçası benim şahsi bir tecrübem yok ama böyle duymuştum daha önceden. Burada da kasap Mehmet'ten ilikli kemik istedim arkadaşlar. Bunları da hep bütün bütün veya kırdırırdım ben. Bu sefer ayakları da Mehmet'e götürdüm. Böyle bu şekilde dikey testerede kestirdim. Eğer bu imkan varsa temizlik anlamında çok rahat oldu bu sefer. Küçük küçük parçalar olması dış temizliği anlamında çok rahat ettirdi. İmkan varsa tavsiye ederim. Ben suyumu hazırladım. Normal şartlarda benim biliyorsunuz önceki tariflerimde ben bir gece önceden kemikleri ve ayakları tuzlu suya, bol tuzlu suya koyarım. Bu hem bir salamura etkisi olur hem de onun kanını vesairesini çıkartır. Bu tarifte etle kemikleri karıştırmadan pişiriyoruz. O yüzden de farklı bir sistem var. Ben güzelce temizledim ama tuzlu suya bu sefer yatırmadım. Bunun bir taraftan altını yakalım. Ayaklarımızı içine alalım. İlk başta sadece bir taşım kaynatacağız. Yani kaynamaya başladı diyelim. Bir beş dakika tutacağız, ondan sonra dökeceğiz. Ondan sonra bu kolajeni çıkarma işine geçeceğiz. Kolajen öyle hemen beş dakikaya çıkan bir şey değil. İlk başta çıkan daha çok yağıdır. Eğer sonradan daha az yağlı olsun istiyorsanız yine bu sistemi yapabilirsiniz. İlk başta bir dışındaki fazla yağı çıkar. Onunla bir de hani affedersiniz kıl tüyü bir şey varsa bunlar çıkar, kan çıkar, onu atarsınız. Şimdi kemikleri de koyalım şöyle. Olayı biraz böyle jöle gibi olması. O yüzden de malzemesi az da olmaması lazım. Normalde paçada mesela bir tık daha az yapsanız kurtarır ama bu öyle bir şey değil. Bu biraz böyle soğuk <laughs> memleketlerin yediği bir yemek. Bu şekilde doldurduk. Kapağını kapatacağım. Bir böyle kaynayana kadar bırakacağım. Bir kaynadıktan sonra devam edeceğiz. Kaynamaya başladı. Bir iki kefini almış olmama rağmen hala da kef üretiyor. Kef dediğimiz arkadaşlar köpük. Bakın ben daha önce şöyle bayağı bir kef toplamıştım ama halen daha da kef çıkıyor. Artık kaynamaya başladı. Zaten bu suyu dökeceğimiz için çok da fark etmiyor bizim için. Artık bu kadar kaynaması yeterli. İlk başta böyle bildiğin kan gibi kırmızı oluyor yani. Bayağı kırmızılaşıyor suyu. Sonra kararmaya başlıyor. Sonra berraklaşmaya başlıyor.
Ama biz kaynayana kadar bekliyoruz. Bu kemikleri ve ayakları ben kenara alacağım. Bakın arkadaşlar, daha ilikler falan hepsi içinde duruyor. Dediğim gibi şu an daha pek bir kaybımız var sayılmaz. Ben normalde önden temizleyip bu işlemi yapmam, biliyorsunuz. Yani dökmek bana yine de bir kayıp gibi geliyor. Ben çünkü üstündeki yağını da seviyorum. Burada yağın büyük çoğunluğunu kaybediyoruz. Ama işte önden bir temizlik yapmadıysak da bunu yapmak faydalı olabilir. Suyunu döktüm. Bunları ben tekrardan bir çalkaladım. Sebebine gelince şimdi bu ayak parçalarının aralarına o kefler yapışıyor. O yeşil yeşil çok hoş durmuyor. O yüzden de ben kendim uğraştım, temizledim tekrardan. Tenceremi de tekrar temizledim. Final işlemi için olaya başlıyoruz. Bunları şöyle dökelim. Üzerinden de suyunu veriyorum. Şöyle üzerine çıkacak kadar ocağın en kuvvetli gözüne koyuyorum bunu. Kaynayana kadar altı açık olacak. Fokurdamaya başladıktan sonra ondan sonra da altını kısacaksınız. Artık kaç saat olduğuna siz karar verin. Yani en az bir beş saat kaynaması lazım. beş saat ile yedi saat arası bana göre bu işin ideali. Ki o kolajeni tamamen çıkaralım, suyuna geçsin. Burada da yaklaşık bir buçuk iki kilograma yakın etim var. Ben sokum eti tercih ettim. Sokumun tam göbeğini istedim. Bunu şimdilik dolaba koyuyoruz. İlk suyunu döktükten sonra kaynamaya bırakmıştık. Şu an kaynadı. Artık ben altını kıstım. Şu an için çok fazla bir kef yapmadı. Yani çok az böyle iki üç yemek kaşığı kadar bir kef çıkardı. Onu aldım. Şu an gayet muntazam gidiyor. Artık altını kıstım. Kapak kapalı bir şekilde. Ocağı da en kısık kahve ocağına alın. Yani böyle fokur fokur kaynamasını istemiyoruz bu saatten sonra. Sadece bu kaynama noktasında tutsun yeter bizim için. Amaç kolajeni çıkarmak, kemiklerden faydayı almak. Bu saatten sonra artık bir beş saat kadar kaynaması bana göre iyi. Yine bakarsınız beş saatle yedi saat arası bu iş için uygun. Çok daha uzun kaynatanlar var ama bence gerek yok. Yani bugün bakacağız, göreceğiz. Muhtemelen bu beş altı saatlik süre yeterli olacaktır. Ben de şimdi artık bunu bu şekilde bırakıyorum. Arada gelip bir de eti koyacağız. O zaman devam ederiz. Şu an itibariyle neredeyse dört saat olmak üzere. Şimdi dört saatten beri şöyle bir durumu göstereyim size. Şu an gayet güzel kıvama geldi ama daha yolu var. Eti baştan koymadık çünkü et çok daha çabuk, kemiğe, iliğe göre çok daha çabuk pişecektir. O yüzden de hani saatlerce boş yere kaynatmaya gerek yok eti. Niyetim bir buçuk iki saat kadar daha ayaklara zaman vermek. O yüzden de artık eti de koyabiliriz ufak ufak. Bunları şöyle çok ufak ufak yapmaya gerek yok. Bu şekilde parçalar bizim için uygun olacaktır. Şimdi etleri de içeri alıyorum.
Bu tarafta yapılacak pek bir şey yok. Bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Arada kefi çıkarsa kefini alın. Bir daha onun için videoyu uzatmama gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu da aynı şekilde kaynama noktasına geldikten sonra altını kısacağız. Altı kısık bir şekilde ikisini de pişmeye bırakacağız. Şu an itibariyle başlayalı sekiz saat. Suyunu değiştirdikten sonra da yedi saat oldu. Etler de şu an üç saattir pişiyor. Artık bunlar tamamdır. Yine bir eti kontrol edeceğim. Artık yumuşamış. Yani bunu daha çatalı batırırken hissediyorum. Ama şöyle bir bakalım beraber. Şu an bakın artık. Gerektiği gibi çözülmüş etler. Artık altlarını kapatıyorum. Kaynama işi bitti. Şimdi soğutacağız. Etleri de şuraya bir yere alalım. Ben şöyle bir tane süzgeç koydum. Bir kevgir. Şu etleri kenara alalım. Altına suyunu toplayacak. İnşallah dökmeden. <laughs> Ulan sabahtan beri uğraşıyorum ya. Bakın artık iliklerin içi boşaldı. Bunlar biraz soğuması gerekiyor ama ben size bir göstereyim ne yapacağımı. Şu kolajenler normalde en sert kısımlar. Bakın şu an kaldırmaya bile kaldıramıyorum. Artık tamamen çözündüler. Tabii çok sıcak ama şimdilik bir gösterelim. Şimdi arkadaşlar şunun etrafındaki şu ayaklarını alıyoruz. Kemikleri ayırıyoruz. Şimdi bu ayakları şöyle ufalayacağız. Yani aslında jöle gibi bir şey yapacağız yani. Çok öyle aşırı değil ama şu boylar okeydir. Bu şekilde bunları bir yere, etleri bir yere ayıklayacağız. Çıkmayan ilikler varsa onları da bunun içerisine alacağım. Etlerde de yapacağım işlemi göstereyim. Et zaten şu an bakın bu şekilde dağılıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi şu parçayı şöyle bir ortasından böleceğim. Lifler çok uzun uzun olmasın diye. Geri kalan kısmını da bu şekilde ufalamayı düşünüyorum. Ben tamamını bu şekilde yapacağım. Sonra devam edeceğiz. Her paçada olduğu gibi bunda da yoğurdu. Ben size şöyle bir göstereyim. Şimdi bunlar kemikler arkadaşlar. Artık bunlarla bir işimiz kalmadı. Burada ayaklar ve ilikler var. Şöyle görebileceğiniz gibi. Burada da etler var. Bunun orijinali dedim ya böyle soğuk paça şeklinde. Ama bu kadar yapmışım. Sıcak paça olarak da içerim ben bunu. Şimdi babamı aradım. Aslında saat bayağı geç oldu artık. Ee, yani yemek falan yemiş babam. Ama şimdi bir tadına bakalım dedim. Bir de orijinal şekliyle bir yapalım. Yarına bir de onu tadarız, videoyu bitiririz.
Hacım hoş geldin.
Mustafa hoş bulduk. Ya arkadaş on saat mi oldu?
<laughs> Geç oldu diyorsun. Vallahi on saattir hemen hemen uğraşıyorum ya.
He?
Ya bu paçayı seviyoruz ama uğraştırıyor yani.
Ben vallahi yattım.
<laughs>
Yattım, telefon açtı. Yani yarın yaparız dedik ya, kalktım yine giyindim geldim bak.
Ya şimdi bir daha yarın daha yeni toparladım ortalığı, temizledim, her şeyi yıkadım. Şimdi tekrardan bir daha sabaha batırmak istemedim. Soğuk olarak devam edeceğiz.
Şimdi bu sıcak değil mi?
Sıcak. <laughs>
Ben soğuk çorba senden duyuyorum ya.
Soğuk çorba değil bu, değişik bir şey ya. Çok ön yargılısın ya.
Ya arkadaş ya.
Falan. Bir tane şöyle bir klasik yapacağım. Tamam mı? Bunun içerisine sarımsak koyuyorum. Şöyle biraz sirke koyuyorum. Şimdi bak bunun
Of of of, ilaç koyuyorsun. İ- ilaç.
aynen ila-, ilaç ekliyoruz içerisine. Tamam mı Hacı Baba?
He.
Şöyle bolca ayak.
Oy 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 oy. Ya çok attım bundan ya.
Sonra hayır değil, bu, bunun olayı bu. Ayak çorbası bu.
Ay anasını ya.
Şimdi bak bunda normalde et daha az olması gerekiyormuş. Bunu da koyduk. Ha, keyfin geldi. Uyuyorsun uyuyorsun ama
Geldi ama ben yemek yedim Mustafa ya. Kahrettin beni ya.
Hacı Baba yarın sana söz on numara şöyle yapacağım.
Oy.
Bu arada hiç tuzu yok baba.
Şuraya bak arkadaş ya. Ya benim en sevdiğim çorba. Ben şimdi bunu bak şimdiden söylüyorum sana. Yarın ben bundan kendime şey yapacağım.
Vallahi istiyorsan böylece vereyim, kaynat.
Vallahi o zaman tamam. A- anca öyle affederim seni. Bunu, bunu konserve yapayım ben.
Şimdi bak bir dakika. Bu arada öteki mevzuyu da göstereyim arkadaşlar. O da aslında aynısı. Bunun iki türlüsünü yapacağım. Bir tanesinde sarımsak koy diyenler var, koyma diyenler. Yani sarımsaklı güzel oluyor diyen var, olmuyor diyen var. Ben şöyle içerisine yine sarımsak koydum. Sirke yok bunda. Buradan yine ayaklardan koyuyorum. Ayak ve ilik var baba bunun içerisinde. Tamam mı? Etlerden koyuyorum. Bu böyle jel gibi, jöle gibi oluyor. Bir tane de aynısının sarımsaksızını yapacağım.
Peki.
Bunların hepsini tecrübe etmiş olacağım. Sen başla hacım. Ben nasıl olsa az yiyorum.
Yatmadan, yatmadan iki bin kaloriyi alacağız herhalde yani.
Yak be, bunun kalorisinden ne olur ya, gözünü seveyim. Kolajen bu ya, kolajen. Şimdi arkadaşlar bunu da böyle üzerinden döktüm. Şimdi bak bunlar içmelik değil. Bunlar yarına kadar böyle duracak.
Oh.
Evet. Bu böyle donuyor baba.
Oh.
Jöle gibi oluyor.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Ben demek ki bunu yiyemeyeceğim. <laughs>
<laughs> Ya öyle geliyor ama çok güzel diyorlar. Bunu bizim Cüco'nun bir arkadaşı tavsiye etmiş.
Acı biber atmayacağız mı?
At. At.
Abi bu yakışmaz buna acı biber. Bu acı bibersiz olmaz.
Tamam atalım.
Oy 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 tamam.
Normalde işte kimyondu, kekikti, baharatlar da konuyor. Ama ben şimdilik sadece tuz koyacağım.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Kıyaslamak açısından. Nasıl olmuş? Bismillah bir bakalım.
İlaç.
Müsaadenizle.
İlaç olmuş ilaç.
Oh <clears throat> acı. Abi ben de yemek de yemedim biliyor musun? Bütün gün bununla uğraşıyorum.
Ya. Yahu kardeşim. Vallahi on saat oldu. Bugün ben çıkmadım dışarı dedim. Cüneyt bu çağıracak diye.
Evet. Ne yapayım baba, çok uzun sürdü ya. Şu haliyle on numara bir paça çorbası gibi. Ama ama bir parantez açıyorum. Yani yine de ben şu eti kullanmam normal şartlarda. Ama hani kelleden tiksinen, yemeyen vesaire için bak on numara, ben size söyleyeyim. Bizim diğer paça onsa bu da sekiz falandır. Çok lezzetli. Bu et çok daha kıymetli bir et ama ben böyle daha kolajenli, daha böyle ağızda eriyen etleri tercih ediyorum.
Ömür.
İlaç değil mi? <laughs> Vallahi öyle.
İlaç.
Harbiden.
Vallahi ilaç.
Bu arada kolajen olayı nasıl?
İlaç. İlaç ama ben de aynı fikir.
Ha.
Bak sen demeden de ben onu diyecektim. Şahsım olarak e, kelle eti
Kesinlikle daha çok yakışıyor.
ama bu dediğin gibi yemeyen, kelle yemeyen.
Kesin. Ama bu biraz arkadaşlar, bu biraz sosyete paçası. Öyle diyelim. Kelle yiyemem vesaire falan diyen varsa, bundan tiksinen varsa bak bunu yer. Gerçekten çok güzel. Ayakları da çok iyice bölüştürdük ya, böyle ağza rahatsız edici bir şekilde gelmiyor. Gerçekten güzel.
Sen bunu sosyete paçası yapsın.
<laughs> Aynen.
Vallahi öyle yap.
Aynen. Zaten öyle oldu biraz. Eti de çünkü bildiğin normal kuşbaşılık et yani. Bir kaşık daha aldım, bitiriyorum Hacı Baba.
Ya Mustafa ya. Bunu ben iç, içmem lazım.
İç baba. İç.
Ama yazık be, günah olur yani.
Tok musun çok? Tok musun?
Çok güzel tokum ya.
Arkadaşlar aslında bunu komşulara falan da vereceğim diye yaptım ama çok geçe kaldık.
Evet.
Bunlar bir şey değil baba artık. Bunları karıştıracağım şöyle.
He.
Hani eşit olsun diye.
Tamam.
Her yerine gelsin diye.
Sonra?
Bunu böyle bırakacağız yarın.
Evet.
Kahvaltıdan sonra bunu da tadımını yaparız beraber seninle.
Bu? Bu?
O da öyle. Bunun bir tanesine sarımsak attım, birine atmadım.
He.
Hangisi hangisi karıştırdım ama fark etmez.
Abi sarımsak olan yerde lezzet olur. Bak.
Ben de öyle düşünüyorum ama bunun soğuk hali için şöyle demişler. Sıcağını sarımsaklı seviyoruz ama soğuğuna sarımsak atmak istemiyoruz diye yorumlar gördüm. Hava zaten soğuk. Burası buzdolabıyla aynı derece hemen hemen. Bunları hiç buzdolabına bile koymaya gerek yok. İsterseniz hava sıcaksa buzdolabına da koyabilirsiniz. Şimdi ben bunları böyle bırakacağım. Yarına kadar bu donsun, bakalım ne olacak. Yarın inşallah görüşürüz.
İnşallah görüşürüz ama süper olmuş.
Bence de.
Bak.
Hacım hoş geldin.
Mustafa'cığım hoş bulduk.
Şimdi
Herhalde, herhalde tam yirmi dört saat başladığından, değil mi?
evet. Evet.
Tam yirmi dört saat.
Şu an itibariyle yirmi altı ama çok ölçü değil.
Evet.
Şimdi hacım.
Mustafa bu ne oldu şimdi? Dökülmeyen çorba mı oldu?
Dök bakalım nasıl olacak.
Dökülmeyen çorba. <laughs>
Dün akşam tadıp da bıraktığımız çorba bu durumda. Bunun adı aslında et jölesiymiş. Yani Rusça ismi farklı ama şimdi aklıma gelmiyor ismi.
Gitmez, düşmez ya. Düşmez, düştü mü?
Düşürtürüz ya. <laughs>
Oo, jöle, jöle. <laughs> Allah Allah.
Ama ben buna...
Harbiden jöle. Aferin lan. Aynen jöle oldu vallahi bak. Bak.
Evet.
Parlaklığa bak.
Şimdi gelelim bu tarafa. Hop, konu bu. Tabaklar temiz. <laughs>
Şifa deposu, şifa. Eklem ağrılarına. <laughs> Eksemalar.
Şimdi
<laughs> Ya. <laughs>
<laughs> pazarlamacı.
Vallahi.
Şimdi Hacı Baba bunu şöyle bak, bildiğin böyle soğuk yeniyormuş.
Allahu Ekber ya. Yapma be.
Evet vallahi bak. Bak bana da garip geldi ama hani bunu böyle bir hani bizim diyoruz ya böyle hani soğuk oldu mu bir paça içelim.
Tamam.
Soğuk oldu mu hani bunu yiyorlarmış yani. Belki de çok beğeneceğiz. Vallahi bak o yüzden çorbayı babam dün dedi ki konserve yapalım. Dedim dur ya bir şans verelim, belki çok beğeneceğiz, böyle yiyeceğiz. O yüzden şu an ellemedim ama babam getirdi kavanozları.
<laughs> Yok vallahi bu kadar yirmi dört saat uğraşılan bir şeyde bu emeğe harcamamak lazım. En azından birkaç ay içeriz yani.
Şimdi al bakalım.
Hadi, hadi bismillah.
Bismillah.
Ey Allah'ım bunu da, bunu da gördük ya Rabbim. Dur be ya. Hadi bakalım şimdi.
Şöyle müsaadenizle.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Tuzlu.
Yani güzel ama kesinlikle sıcak hali ya.
Tabii kültür meselesi. Bu ne olmuş biliyor musun hacı? Ben şimdi böyle bayramlarda falan et yaparız ya, yağlı etler mi?
Hmm, evet.
Böyle dolapta durur. Ben atıştırmalık gider atarım ağzıma.
E, kavurma gibi diyorsun değil mi?
Kavurma gibi bir şey olmuş bu.
Evet, kavurmanın yağ yerine kolajeni var.
Evet. Kötü mü? Değil ama ama abi yani.
Değil. Değil. Gayet güzel. Ama paça varken aynen.
Abi bunun dumanı çıkacak. Dumanı. <laughs> Tamam.
Dün akşam içtiğimiz tok karnına bile değil mi? İlaç ya.
Ya.
<laughs> Şuralarını ye, bu kenar kısımlarını eritiriz olmazsa yine. Hmm. Bu sarımsak. Sence hangisi? Ben yine sarımsaklı tercih ederim.
Sarımsaklı tercih ederim de yani ben bu bizim kültürümüzde pek yiyecek bir şey değil.
Evet. Lezzetli mi? Lezzetli. Farklı bir lezzet mi? Evet. Ama abi paçayı böyle çorba gibi içmek varken ben bunu böyle yapmam şahsım adına.
Vallahi ben ben paçayı böyle dumanı çıkınca böyle seviyorum abi.
Aynen. Çok sıcak olacak. Biraz acı biber olacak.
Hı.
Ben de öyle seviyorum. Yani böyle biraz yakacak.
Sanat eseri olmuş. Şu olay var ya böyle.
Evet.
Çok güzel.
Şeyi gayet güzel. Yani sonuçta biz bu konuyu başardık mı? Başardık. Ama bir tercih olarak ben yine de bildiğimiz klasik paça olarak içerim. Bunun içerisindeki şu soğuk halinde et daha güzel yani.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani hani nasıl böyle soğuk kavurma yersin, o et farklı bir tadı olur. Ben mesela severim kavurmayı soğuk soğuk. Bu aynı o kavurmanın tadını veriyor. İçerisinde bu kadar zaten normalde kavurmaya kullandığımız bir et var. Yağ yerine de işte o ayaklar ve kolajen var. Yani gerçekten kötü değil. Ama hani paçayla rakip olamaz yani. Evet Hacı Baba.
Ahıskalı kardeşlerimize selam olsun.
Aynen, aynen. Buradan selam olsun.
Gönülleri oldu.
Evet, denemiş olduk.
Yaptın, denedin.
Normalde bir paça yaptığınız zaman biraz etini bol tutun, ayağını bol tutun. Sadece ayağın suyundan koyarak bir deneyebilirsiniz yani. Ekstra paçadan farklı bir zahmeti yok o anlamda. Bu şekilde de bir şans verebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Hoşça kalın.